Selamünaleyküm sevgili takipçilerim. Elmas'ın Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz canlar. Şuradan kendime bakıyorum, buradan da kameraya bakıyorum. O yüzden ekran şeysi böyle oluyor videosu. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz elhamdülillah. Ben evlerimi temizledim. Şöyle sizlere bir göstereyim. Ama silmedim. Sadece süpürdüm. Bir kahvaltı yaptık. Ayhan'ım işe gitti. Kayınvalidemgile gideceğim. Biraz sini götüreceğim. Bir de bakıp geleceğim. Hastaneye götürdüğümden beri hiç görmedim. Ben şöyle bir göstereyim o zaman sizlere. Ondan sonra videomuzun devamında bakalım neler yapacağız. Şöyle koridoru güzelce süpürdüm, sildim, temizledim. Yani silmedim, temizledim. Zaten salonumuzda artık yatmıyor çocuklar. Bu arada fonumuzun tekinde taktık arkadaşlar. Dün götürdük. Şu şeylerini de değiştirdik. Toplarını da değiştirdik. Zaten bir önceki videomda bunu da gri yaptık. Normalde açık bir griydi. Bir tane de buraya aldık. İki tane fon da buraya diktiriyor. İki tane fonu 1600 TL tuttu. Normalde ikisini biz 800'e diktirdiydik. O zaman 2 sene falan oldu herhalde. Şimdi de 1600 TL olmuş arkadaşlar. Biraz bunların fonlarını geniş diktiriyorum. Mesela orası 90 santimse 1 metre 25 santim yaptırdım. Çünkü biliyorsunuz burada pencere yok. O yüzden fonlar da çok kısa geliyor bana. Ben geniş fonu seviyorum. Hatta dün Halil kardeşime de söyledim. Perdeci kardeşime. Buradaki fonlarınız böyle iri iri dedim. Geniş geniş. Bize gelince dedim dar dar dikiyorsunuz. Kumaştan kaçıyorsunuz herhalde dedim. Gülüyor. Buraya da bir süpürge tuttum arkadaşlar. Burası da böyle. Zaten odalarımızı artık ezberledik. Temizliğini göstereceğim sadece. Burası da Ayhan'ımın odası. Yarın Allah nasip ederse Mustafa amca gelecek. Çocuk odasının ölçüsünü alacak. Dolap ölçüsünü. Takipçilerim yorum yapmış. Onların yorumları benim için gerçekten çok önemli. Bu dolabı Ayhan'ın odasına götüreceğim sevgili takipçilerim. Buraya da baştan başa gömme dolap yaptıracağım. Elime geçen böyle ıvırımı zıvırımı küçük şeylerimi hani elektrikli süpürgeme varana kadar içine koymayı düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Burasını da böyle düşünüyorum. Zaten bizim odayı da temizledim. Makineye çamaşır attım. Şöyle banyoyu, tuvaleti de temizledim. O orada çalışsın. Ben gelene kadar güzelce yıkansın. Ben geldim mi sereyim. Şimdi temizliğimizi yaptığımızı gösterdik. Balkonumuz da zaten temiz. Onu da göstereyim. Güneşli havayı da göstereyim sizlere. Şöyle ama biraz rüzgar esiyor. Hava güneşli. Balkonumuzda bir kahve içtik. Serkan kahve yaptı ben evleri süpürürken.
Bizde durumlar böyle sevgili takipçilerimiz. Şimdi mutfağımıza geçelim. Bu da bizim meşhur sinimiz. Şimdi sinimizi şöyle saklama kabına alacağım. Bizimkiler üzerine şekerini sevmiyor. Demirci'deki anneler, Gülpınar'daki anneler de seviyor. O yüzden iş karışık oluyor. Şöyle kırılmayanlardan koyayım ki güzel gözüksün. Serpil ablamın hakkını da buraya koyuyorum. O da oraya gelecek. Çayla beraber içsinler. O zaman bir de fıstığından yavrularını göstereyim sizlere canlarım. Daha sonra videonun devamında bakalım neler yapacağız. Malzemeleri nereye koydum İbrahim Efe?
Bilmiyorum.
İçeri mi koydum ki?
<laughs> İçeride kesin.
Fıstığın yavrularını da süt götürüyor. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi fıstığın yavrularını orada görüşürüz o zaman. Bak hele dönemedi bak. <laughs> Fıstık. Yavrularına süt getirdim annem. Onları da çağır da alıştır.
Fıstık da içiyor.
Dün bir tane şey verdim. Sevgili takipçilerim, şu da şeyi. Anneniz sizi alıştırsın. Hadi bakalım. Şu siyah çok uyanık. Dün kıyma verdim. Bu yiyordu. Bir de daha diyor. Hele yürüyüşlerine. <laughs> Flaşını yak da daha güzel. Kocaman oldu maşallah yavrularımız. Bunlara isim koymadık ama daha biz. Şu dün yiyordu kıymayı bak. Şimdi sütü de o içer bak. Bak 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 bak. Daha orada annen de. Ha. Git annen orada.
Gözlerine bak hele İbrahim Efe. İbrahim Efe bunları görmüş mü şey, sabahleyin puh demişler İbrahim'e. <laughs> Bana geliyor bu da hep. Şu tarafa git. Senin annen orada. Şunları koy anne. Bak bak korkuyor hep boş. Kaçtı.
O zaman mantıksızlar işte.
Yürüyüşlerine bak hele. Pat pat yürüyorlar daha. Haberleri yok. Bak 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 basışlarına bak. <laughs> İşte annen burada işte.
Annesi bizi zannediyor.
Fıstık. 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 Şşş. Fıstık. Yavrulara niye süt içirtmeyi öğretmiyorsun? Hı? Sana diyorum. Orada yok ki yavruların. Burada kaldı bunlar. Bak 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 bak.
Onlar da buradayız diyor.
Biliyorlar hep böyle. Ne ben çağırırım bari. Bana gelmiyorlar. Bak hele gidişine. Tıp pıt tıp pıt. Ana. Nasıl gözleri var ya.
Öte nereye gitti boş? Daha geliyor. Fıstık. Bıktın herhalde yavrularından. Hiç haberin yok. Hadi gidelim İbrahim. Aslında Serkan bize arabayı tekini bıraktı. Şunu. Biz de motorla gidecek İbrahim Paşa'mla. Arabayla gitmeyecek arkadaşlar. Hava çünkü çok güzel, güneşli. Şimdi motor turumuz başlasın.
Şeysini söylüyordu. Onlar da şey sürmelek motor istiyormuş.
Şimdi yollara düştük. İbrahim Paşa'mla gidiyor. Oscar çöllere nasıl rüzgar esiyor ya.
Hı.
Şöyle burada fiskiye yapmışlar.
Hı.
Gördün mü?
Hı.
Şura kapalı mı?
Hı. Hayır.
Motor geçmez mi? Bakalım bir. Yo yo geçmez. Arkadaşlar oran yolu kapalıymış. Biz de bu yoldan geldik. Şurada suyu azalmış.
Ha. Burası da bir ayrı güzel bak. Başka yolu burası da. Demircimizin. Şurası açık hava düğün salonumuz. Hasan hep düğünlerini burada çalıyor. Bu sene her şey hayat pahalı olduğu için düğünler de yok vallahi. Düğün müğün olmuyor. Normalde şuradan çıkacaktık. Diğer taraftan gelseydik. Şimdi bu taraftan çıktık. Yine aynı yere geldik yani. Değişen bir şey olmadı.
Hadi yok.
Biz şimdi kayınvalidemle geldik arkadaşlar. Yemeğimizi yedik, çayımızı içtik, kahvemizi içtik.
İbrahim'i aramaya gidiyor.
Eşimin kanalında görebilirsiniz.
Selamünaleyküm dostlar. Eşimin kanalına hoş geldiniz. Şimdi biz nereye gidiyoruz? Cennet Mahallesi'nin üst sokaklarına giriyoruz.
İbrahim.
İbrahim'i arayacağız.
Evet, İbrahim Emirhan'la oynamaya gittiydi. Ben gördüm. Sıkılmasın diye oynadım. Ondan sonra Emirhan'ın yanına ayrılmış. Ablam da burada. Ben de motorla geldiydim. Şimdi Serkan'la birlikte.
Yitik aramaya gidiyor. Yitik de.
Burayı da şey etmişler, temizlemişler Serkan. İyi olmuş.
Bu arayıp kuruyacağın aslında.
Şu ağaç da akasya ağacı arkadaşlar. Evin içinden çıkmış.
Aynen.
Kuşlar getirdi yer tohumunu.
Belki şu dalına dökülmüş olabilir Elmas.
Hangi dalda?
Yanında var ya şu yanda.
Şu yanda.
He.
Orada odaymışmış.
Tamam da o büyük ondan. O da bu yanda düşürmüştür.
Kemere bak hele.
He.
Şurada bir havluymuş. Eski havlu.
Eskiden hep iç içe yaşardık biz burada.
Serkan'ın çocukluk mahallesi. Bismillahirrahmanirrahim. Hele.
Kanal mı?
Kangalın kartaşmış hali.
İçen çıkarmış o kadar.
He. Şuradan sesi geliyor İbrahim Efe'nin. Sınıf arkadaşlar var İbrahim Efe'nin orada. Şurada kayınvalidemin evi arkadaşlar.
Burada Zöhre'nin çocukları vardı rahmetli. Kaç kişi yaşarlardı. En az biz idik mahallede. İki bacım bir ben.
Annen az doğurmuş. Ölmüş varmışmış da.
Bir bacım daha varmış. Allah rahmet eylesin, ölmüş çocuğu.
Şu eski şeyleri de çok seviyorum ben.
950 yazıyor. Bak hele yapılış yerine.
El emeği, göz nuru bunlar. Şimdi hep köpükten yapıyorlar da bu kadar dayanıklı değil bak. Yıllar geçmiş. Hiç ne bozulma var ne de.
Bizim köpekler şey yemiş tavuklar.
He, şuna bak hele Serkan güzelliğine.
He.
İmren'in evi burada.
He.
Bak İpuş'un sesi. Duymuyor musun sen?
Duyuyor.
Burada en eski cami. Adı da eski cami zaten.
Sana ben buraya çıkma demedim mi? Hı? Tamam Emirhan evinize gitmiş. Sen niye eve gelmedin?
Ben de öyle oynuyorum.
Niye ağlıyor o çocuk?
Niye ağlıyorsun? Hı? Kim dövdü?
Dövme oğlum. Tamam hadi dövüşme.
Ben yapmadım ama
Niye geliyorsun sen? Anne sana dedi aşağıda oyna demedi mi? Hı? İsmail şuradan önceden şey okurlarmış ezan.
He Serkan, ona baktım işte.
Gördün mü?
Şu mu?
Şerife he. Cami ora.
Ha.
Burada bir minare varmış evvelden. Uçtu şurada.
He.
Uçmuş daha doğrusu. Şey, Mustafa eniştemin emmisiyle karısı ölmüş.
Ha.
Karısı mı emmisi mi öldüydü, altında kalmış.
Dudu görüyor musun Serkan? Maşallah. Bak hele. Ne kadar çok.
Evet.
Bulduk İbrahim Efe'yi. Gidiyor arkadaşlar. İbrahim'i bulduk, <laughs> gidiyor arkadaşlar. Kaybı bulduk.
Gittik. Gitik aradık geldik. Aynı koyun evvel gitti mi gitik aramaya giderdik. Bu da bizim küçük yavru koyun.
Küçük şeye ne diyordular? Kuzu olurdu.
Şişek.
Yo yo. Annesi ona tutuş etmezdi, emzirmezdi.
Emlik.
Annen ha emlik kuzu. İbrahim Efe de bizim emlik kuzumuz. <laughs> Sonraki kuzumuz.
Öyle mi kuş? <laughs> Gülüyor.
Nasıl korgu ama? Hep iç içe olduğundan iyi oturulur ha.
Yani. Şu yazıyı bir göster bak.
Konun komşun olacak, oturacağım. Hani Serkan?
Ya yaşasın yazıyor ya.
Ha.
1951 mi ne yazıyor?
Yaşasın yazmışlar daha bir de yazık.
Yani. 951 mi? 1951 mi? 951 herhalde.
51.
951 yılında yapılmış.
Aynen. Şöyle göstereyim. Burası bir giriş arkadaşlar avlunun.
Aşağısı ahır olurdu.
Hatta şöyle eski şeyler bile var. Ne bunlar Serkan? Çömlek.
Şimdi.
He, çömlek şeyleri. Şuradan merdivenden yukarı çıkılıyormuş. Bak hele merdivenden nenem. Nasıl yapmışlar ama. Şurası kemer.
Evvelki evler masrafsız yapılıyormuş. Taşla, çamur tamam.
<laughs> Kalıp da yok.
Para da yok. O onun içine gidermiş, o onun içine öyle çıkıyor.
Şu da şey mi ki Serkan? Üzüm sokusu mu ki? Yoksa hayvanın şeysi mi ki?
Neye kullanırlarsa o oluyor.
Bak. Şu da ocak arkadaşlar. Tandır. Bazlama çörek yaparlarmış. Yakına girip de göstermek istiyorum ama giremiyor. Hep iç içe kapıları var, pencereleri. Bir şeyler koymak için yapmışlar.
Şöyle gidelim. Oradan mı inecek? Hı?
Hı?
Oradan mı inelim?
Bir de.
Geldiğimiz yerden.
Yo. O nereye oradan ya. Şey.
Şunun penceresi de nasıl büyümüşmüş.
Hı.
Ama pencere diye kalınlığa bak. Neredeyse 1 metre.
Bir metre canım. Bir metreden de fazla olabilir.
Değil mi? O yüzden mi sıcak olurdu ki?
He. Çamur, taş.
Bak şu merdivenlere bak. Ben çok seviyorum tarihi yerleri. Huzur buluyorum niyeyse. Sanki ben yaşamış gibi hissediyorum o an.
Hı. Böyle pencereye ahır penceresi, samanlık ahır penceresi taştan yapmışlar işte.
Hep de kemer şekli vermişler Serkan.
He.
Bak mesela şu düzümüş. Onu oymuşlar. Bak.
İşte pencereyi genişletmişler, süs yapmış.
Süs yapmışlar. He. Bak hep kemer.
Burada ahır.
Şuradan herhalde güvercinler çıksın diye açtılar.
Serin olur bunun içi şimdi kemer ya.
Şuradan da tavukları. He. Benim gelin geldiğinde şurada Yalçın abi vardı. Rahmetli. Uçmuş buralar hep. Herkes vardı yani. Şurada Hacer abla otururdu. Şimdiki komşum.
Yani. Doluydu ya bizim demirci hep buradan gitme. Bizim evin oradakilerin evleri de hep burada.
Al İbrahim ve biz kapanışı yapalım artık. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik sevgili takipçilerimiz. Bizi izlediyseniz, beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.
Bay bay.